Hı?
Mehmetciğim boş ver. Hmm. Hmm. Yüz like. Ay. Ay, o da beğenmiş. Ben de beğeneyim bari. Hmm. Aa, güzelmiş. Ay canım.
Hiç yüz vermiyorsun Limon.
Ay.
Biraz sohbet edelim mi?
Konuşmak istemiyor musun yoksa?
İstemez olur muyum? Çok yorgunum sahteci. Biraz uyursam geçer. Uyuyunca geçecek, uyuyunca geçecek.
Limon. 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 Yemek hazır Limon.
Rüyaymış. Geldim babişko.
<laughs> Limon, bak en sevdiğin makarnayı yaptım.
Bugün bankada saatlerce
kuyruk bekledim yine. Bu sistemler düzgün çalışmayacaksa ben ne anladım teknolojiden.
Hadi canım, yine mi?
Ben aç değilim.
Ha?
Ay.
<laughs> Merhaba. Ne haber Limon?
Ay.
Hey Limon!
Neredeydin dün?
Ee, hastaydım biraz. Şey, gözlerimden.
Kaçırdın, acayip eğlendik.
Ne güzel, ne güzel. <laughs> Görüşürüz. Ay, görüşürüz. Ay. Sağ ol. Affedersiniz, affedersiniz.
Ne haber Limon? Pek iyi görünmüyorsun.
Hastayım Akön Pokön. Çok fena. Bana galiba bilgisayar virüsü bulaştı.
Anlamadım.
Herkesi emoji olarak görüyorum.
Şu anda mı? Beni de mi?
Herkesi ve her şeyi. Akön Pokön, yardım et ne olur.
Hmm, bazı testler yapmam gerekiyor.
Hmm. Hmm. Hı?
Nasıl?
Hı. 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 Üf, benden bu kadar limon.
Birilerine uf olmuş, kıyamam. Geç şöyle bir muayene edelim seni. Sürpriz!
Neymiş? Buldunuz mu? Geçecek mi?
Hiçbir şeyin yok. Turp gibisin, sapasağlam.
Nasıl yani? Olamaz. Var bende bir şey. O kafalar.
Kafalar mı? Ne kafası? Burada var mı? Hop tuttum gitti. Korkma. Pat, patlat. Her yerde kafalar var. Her yerde.
Hmm.
Limon!
Gel Zeytin. Ay, ay.
Yeni imajın mı? <laughs>
Çok fenayım Zeytin. Çaresi de yok.
Ne? Limon! En yakın dostum! <laughs> Olamaz!
Evet, herkese emoji olarak görüyorum. Kimseye bakamıyorum artık.
O da bir şey mi? E görürsün tabii.
Neden?
Telefona bilgisayara yapıştın da ondan. Oynamaya bile gelmiyorsun artık.
Zeytin, ne alakası var?
Bak ne diyeceğim. Köfte ile möftenin farkı nedir biliyor musun?
Hayır.
Biri kıymadan, diğeri mıymadan yapılır.
Hı.
<laughs> Ee, çıkıp oynayalım mı biraz?
İşe yarayacak mı?
Bana bırak.
Hmm. Ee sonra?
İşte futbol oynadık. Sonra... Sonra Gıcıko'yu korkuttuk Zeytin'le. <laughs> Bu kadar hiç eğlenmemiştim uzun zamandır.
Bu yeni internet paketi acayipmiş. Bir sürü yeni emoji yükledim bedavada.
Aman babişko, sakın kaptırma kendini.
Ha? Ne? Ne oluyor ya?
Zeytin, e, benim kısa bir süre çıkmam lazım. Ne olur ben yokken hiçbir şeye dokunmamaya çalış.
Merak etme Akın.
Zeytin, bak burada ne yazıyor? Karıncalar da tıpkı insanlar gibi planlı ve düzenli bir toplummuş. Zeytin, dikkat et!
<laughs> Şu karıncalara da bak Limon. Ne kadar da güçsüzler. Hiçbir amaçları olmadan koşturup duruyorlar.
Hmm, sen öyle san.
Ya bırak bu işleri Limon. Daha bir portakal suyu kutusunu aşamıyorlar. Hı? Bu Akön'ün yaptığı yeni alet ne işe yarıyor acaba? Çok merak etsek de hiçbir şeye dokunmayacağımıza söz verdik Limon. Unutma. Hı?
Burası neresi ya? Hmm. Vay canına.
Vay! Olamaz! Karıncalar kadar küçük ve güçsüz olduk.
<laughs> Ay süper! Gerçek bir karınca kolonisindeyiz.
Karınca marınca. Benim işim olmaz bunlarla. Korkmana gerek yok Limon. Buradan çıkma işini bana bırak. Hı? <laughs> Beni takip et. <laughs> Hadi Limon, yardım et de şu kayayı kaldırıp yolumuza devam edelim.
Aa, hayır, bu kaya değil. Bu senin düşürdüğün silgi. Karıncalar.
Ay bir bunlar eksikti.
Ne kadar düzgün bir sıra olmuşlar. İnanılmaz.
Ya yapma Limon, neyi inanılmaz.
Ee? Bilmiyor musun?
Neyi?
Karıncalar kendi ağırlıklarının on katını kaldırabilir. Onlar için çok kolay.
Hadi bu taraftan.
Ah! Bu karıncalar nasıl görüyorlar bu karanlıkta anlamıyorum.
Ay çok komiksin Zeytin. Zaten şehirleri yer altında. Tabii ki görebilecekler. Ay!
Zeytin şehirleri altında. Tabii ki. Ben iyiyim, iyiyim. Ha.
Vay! Gördün mü Zeytin?
Ha. Ya tamam ya, ne karıncaymış arkadaş. Onlar yapabiliyorsa biz de yaparız. Hı? Hı hı. Ha?
Hadi gel Zeytin. Karıncaların merdiveniyle çıkalım.
Benim karıncaların yardımına ihtiyacım yok Limon. Ee, yukarıda görüşürüz.
Zeytin.
Ee, geldim. Geldim. Oo!
Zeytin yaptığını beğendin mi? Düşürdüğün kutu yüzünden olanlara bak.
Ha? Hı?
Hadi gel Zeytin. Onlara yardım edelim.
Önce biz buradan kurtulalım da. Hmm. Hmm. Hah, işte şurada. Limon, limon. Ah, ben eski boyuma ulaşayım da onu çıkartırım sonra. Hop. Ay, şelale!
Eyvah! Zeytini kurtarmalıyız. Hadi arkadaşlar.
Aa, karıncalar! Daha çok gencim.
Merak etme Zeytin. Tuttuk seni.
Tuttuk mu? Limon, gördün mü karıncaların yaptıklarını? Ne kadar inanılmazlardı.
Gerçekten de çok akıllı ve çok güçlüler.
Ay minnoklar ya.
Zeytin, limon, hiçbir şeye dokunmadınız değil mi?
Hı?
Aa!
Arkadaşınız Sushi bu kanguru fotoğrafını Avustralya'da çekmiş. Bakın kesesinde yavrusu ne sevimli değil mi?
Aa, çok tatlı bir fotoğraf, çok tatlıymış.
Çok tatlı, evet.
Çok şeker.
Limon sen bilmezsin şimdi. Kangurular çok iyi boks yapar.
Ha?
Çocuklar, siz de birer hayvan fotoğrafı çekip getirin. Sınıfımızda güzel bir hayvan albümü oluşturalım.
Çok güzel olur. Ben de şeker bir fotoğraf çekeceğim.
Hayvan albümündeki en süper fotoğraf benimki olacak.
Sen de kendi fotoğrafını çekmeye çalışsana.
Aman hallederiz. Ondan kolay ne var?
Ay ne şeker. Hmm.
Eyvah! Kaz gelme kaz! Git! <laughs> Hı? <laughs> Çok zekiyim, çok.
Ne oldu Zeytin?
Ben hayvan albümü için süper bir fotoğraf buldum. <laughs> Sana kolay gelsin.
Ama sen hiç fotoğraf çekmedin ki.
Ya Limon ne gerek var uğraşmaya? Kolay yoldan hallettim ben işi. Öğretmene bunu vereceğim, olacak bitecek. Çok zekiyim, çok. Ha, hı? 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 Ne, ne? Bu, bu ne be?
Aa. Ha?
Bu harika bir şey Limon. Konuşan bir fotoğraf.
Çok acayip. Cik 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 ötüyor. Kimin acaba?
Artık benim. Demiştim sana. Albümdeki en süper fotoğraf benimki olacak. <laughs> Şimdi zeytinlik zamanı. Ha? Hı? Hı? <laughs> Hı? Hı? Aa!
Hı?
Limon harika bir şey bu. Acayip eğleniyorum. <laughs>
Aman ne iyi ne iyi.
Bu konuşan fotoğraf hayatımı değiştirdi. Hı? Hı? Ha?
Aa. Aa. Ha? Ha?
Ya bir dur.
Limon, yavaş yavaş gidelim diyorum.
Hatta yavaş değil, koşa koşa gidelim.
Üf be, ne aksiyon oldu ha. Ha? Ha? <laughs> Ne eğlenceli bir şeysin sen ya. Hmm. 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 Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Nereden çıktınız siz? Anne, anne!
Hı? Hmm.
Buyurun.
Aferin Zeytin, çok güzel bir fotoğraf.
<laughs> Sınıf albümünde süper bir fotoğraf olsun dedim. Hı? <laughs>
Hı. Sen var ya sen.
Hmm.
Ya tamam tamam. Siz onu verin. Ben bunu şimdi aldığım yere geri götüreyim. Sonra şöyle güzel bir hayvan fotoğrafı çeker getiririm. Öyle yapalım. <laughs>
Aa, bu ses, bu ses. Yoksa Zeytin?
Hı?
Günlerdir onu arıyordum. Fotoğrafı bulup getirdiğin için teşekkür ederim.
Ha? Fotoğraf, evet, rica ederim.
<laughs>
Hı? Hı? Ha?
Ha?
Harika.
Of be!
Çok güzel.
Ha, kalp yaptılar kalp limon.
Muhteşem. Bu kuşun fotoğrafının arkasına minik bir pil taktım.
Ha?
Öyle ötüyor. Kuşları besleyeceğim zaman fotoğrafı kapının önüne koyuyorum. Sesi duyan tüm kuşlar buraya toplanıyor. Ben de karınlarını doyuruyorum.
Ay ne şeker değil mi?
<laughs>
Hmm. Aferin Limon, aferin Zeytin. Çok güzel bir albüm olacak. Hmm.
<laughs> Demiştim sana limon. En süper fotoğraf benimkisi olacak diye.
Hmm, tabii tabii.
Gördün değil mi çektiğim fotoğrafı ha? <laughs>
O da ne?
Hı?
Aa,
Aa, limon o ne?
Zeytin bence hiç iyi bir fikir değil.
Yok artık limon. <laughs> Aslan burada. <laughs> Hı? Ha? Hı. Hı. Ha. Ha. Ha?
Ne haber Zeytin?
Sıkıntıdan patlamak üzereyim. Herkes bir yere gitmiş, kimsecikler yok. Sen ne zaman dönüyorsun?
Efendim? Ay seni duyamıyorum. Zeytin. Alo.
Oo, sana iyi eğlenceler bakalım. Ben burada sıkıntıdan patlayayım. Of. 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 Yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum, evi boyamaya geliyorlar. Her yeri boşaltıyoruz biliyorsun.
Hı?
Çatıdaki oyuncaklardan istediklerin varsa ayırsan iyi olur.
Hı? Ha. İyi, onları ayırayım.
Ah! Ah!
Ya of. <laughs> Oyuncak kutum. Bakalım. Bakalım. Me. Me. Bu da gitsin. Ah, hey. Seni tanıyorum. Kral Ted. Ha. Hı.
Hmm.
Zeytin!
Ah!
Eski dostum.
Hey! Kral Ted ve Zeytin yeniden beraberler.
Hadi ne duruyoruz? Biraz turlayalım.
Çiz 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 çiz. Kral Ted'in gücü adına. Hı? Ha! Tadilat! Hı? Kral Ted! Kral Ted! Kral Ted! Neredesin? Ah,
<laughs>
ah, anne dur! Onu bana ver!
Ne oldu?
K- kutuya bakayım bir.
Hmm, oyuncaklarını ayırdığını sanıyordum.
Bu, bu da değil. Nerede, nerede bu? Amca o kutuya da bakayım. Kral Ted korkma, seni kurtaracağım. Hı? Yok bu değil. Ne ya? Hı? Hı. Ya hey! O Kral Ted'in tacı. Ya böyle bir tacı bir daha nereden bulacağım? Merhaba tatlı kuş. Ah! Ted'in bacağı sende ne arıyor? Hey tatlı kuş, ver bakayım onu bana. Heh, aferin sana. Oldu mu şimdi? Şimdi ne yapacağım? Kral Ted sen hiç merak etme. Eksik parçaları bulacağım. Gerekirse bütün mağazaları dolaşacağım. Bir yolunu bulacağım işte.
Aa, eski kralı bulmuşsun. Bak elimde ne var. Onu ilk aldığın zaman.
Bu Kral Ted mi? Ama nasıl herhangi bir peluş ayıya benziyor? Anne! Kral Ted'i ben yaptım.
Tabii ya, ne zaman bir yerine bir şey olsa onu tekrar tekrar düzelttin.
Anne hatırlıyorum. Onu ben kral yapmıştım.
Ha. Tamam, şimdi onu tekrar yapabilirim. Hı? Hı. Hı? Hı. Hı. Ha. Hı? Hı? Hı.
Alo, Zeytin ne haber?
Selam Limon, ne oldu?
Döndüm.
Ha? <laughs> Gittiğini unutmuşum. Vaktin nasıl geçtiğini fark etmedim bile.
E, sıkıntıdan patlıyorum demiştin ben de.
Kral Ted'le öyle güzel vakit geçiriyoruz ki ne sıkılması ya.
Aa, bu da kim?
Kral Ted'le tanış.
Aa, bakayım.
Hı?
Eyvah, kırdım. Özür dilerim Zeytin.
Endişelenme. Bana bırak Limon.
Aa.
Hı? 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 Üf, yeni gibi oldu.
<laughs>